Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze fasulye konservesi ve buzlukta konservenin nasıl saklandığı yöntemlerini paylaşacağım. Gerçekten de kış aylarımızın kurtarıcısı oluyor taze fasulye ve 5 dakikada yemeğimiz hazır oluyor. Sizi bekletmeden yapmaya başlıyorum. Burada 3 kilo kadar fasulyem var. Bu fasulyeye şeker fasulye deniyor ve bu çok lezzetli olduğunu söylüyorlar. Burada 2 kilo kadar da domatesim var. Domates Bursa etli domates. Bunun püresi daha yoğun olduğu için bunu seçtim. Şimdi bunları önce başlarını alacağım. Kılçıklıysa elimle kopartmak istiyorum. Çünkü bıçakla kesersek kılçıkları da kesmiş oluruz ve kılçık da içinde kalmış olabilir. O da yerken ağzımıza gelir. Bu kılçıksız bir fasulye. Kırdığımız zaman hemen kırılıyor. Fasulyeyi iki çeşit yapabilirsiniz. Bir şöyle ortadan keserek şöyle ikiye kesip böyle yapabilirsiniz. Bir de şöyle ortasından tam kesebilirsiniz. Ben ortasından tam keserek kullanmak istiyorum. Ben bu fasulyeleri şimdi önce çürüklerini, eziklerini ayıracağım. Başlarını da temizleyeceğim. Ondan sonra 3-4 su yıkayacağım. Yıkadıktan sonra haşlama aşamasına geçeceğim. Domateslerimi de doğramayacağım. Kabuklarını da soymayacağım. Çünkü kabuklarında güneş ışığında kızardığı için çok fazla vitamin var. O vitamin kaybının olmasını istemiyorum. Onları da büyük büyük doğrayıp robottan geçireceğim. Püre haline getireceğim. Ondan sonra da haşlama aşamasına geçeceğim. Haşlarken de çok fazla haşlamak istemiyorum. Çünkü daha sonra da pişecek. Bu konserve benim 50 yıllık tarifim. Küçük olursa 2'ye, büyük olursa da 3'e falan kesebilirsiniz. Ortadan kesme işlemini sonra yapacağım. Böyle daha pratik oldu işim. Kılçıkları hiç yok. Onun için temizlemesi de bayağı kolay oldu. Bu konservenin bende anısı var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bundan aşağı yukarı 45-50 yıl önceydi. O zaman ben 10-12 yaşlarında çocuktum. 1970'li yıllardı. Bizim köyde de köy ekonomisi öğretmeni vardı. O bayanlara her şeyi öğretiyordu. Bir gün Muğla'dan bir ekip gelmiş. Köydeki bütün aileler fasulyelerini, domateslerini toplasınlar, köy meydanına gelsinler diye. Annem de gitti. Tarladan bir sürü fasulye getirdi, domates getirdi. Biz onları köy meydanına topladık. Ve o zaman bütün köylü köy meydanındaydı ve domatesleri ve fasulyeleriyle beraber konservenin neydiğini bilmiyorduk. Konserveden hiç haberimiz yoktu. O zamanları düdüklü tencereyi de pek bilmiyorduk. Belki düdüklü tencerenin girdiği evler vardır ama bizim düdüklü tenceremiz falan yoktu. Orada bize konservenin nasıl yapıldığını gösterdiler. Büyük kazanlar getirmişler. Otoklav deniyordu. O zamanlar eğer yanlış hatırlamıyorsam o da düdüklü tencereydi. Kazan gibiydi. Kavanozlar getirmişler. Herkesin fasulyesini orada Haşlayarak, konserve kavanozlarına kurarak bütün ailelerin konservelerini hem yaptılar hem öğrettiler. Ben o gün bugün 50 yıldır bu konserveyi yaparım. Yaptığım konservelerde de hiç sıkıntı yaşamadım. Çok güzel olur, hiç bozulmaz. Çok da sağlıklı olur. Ama tabii ki biraz daha şekiller değişti şimdi. Yine de o eski bilgilerimi de yenilerle beraber buluşturarak daha güzel ve sağlıklı konserveler yapıyorum. Buradan bu anımı da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bunları göz kararı 2'ye 3'e böleceğim. Nasıl arzu ederseniz şöyle de yapabilirsiniz. Daha değişik şekiller vermek için de. Arzu size kalmış. Bunları doğradıktan sonra 3-4 su yıkayıp domateslerimi de beraber robotta çekeceğim. Onları da püre haline getireceğim. Fasulyelerimizi temizledim. Kılçıklarını aldım. Ortalarından 2'ye 3'e kestim bazı büyük olanları da. Eğer dediğim gibi fasulyeniz çok kılçıklıysa lütfen iki başlarını elinizle temizlerseniz kılçıklar daha kolay ve daha rahat temizlenir. Şimdi bunları 3-4 su bol suda yıkayacağım. Ondan sonra haşlama aşamasına geçeceğim. Fasulyelerimizi bol suda yıkıyorum. Fasulyelerimizi 3-4 su yıkadım. Şimdi onları süzgüye alıyorum. Domateslerimizi de 3-4 su yıkadım. Şimdi onları da tabağa alıyorum. Şimdi domateslerimin başlarını alarak büyük dilimler halinde parçalıyorum. Ondan sonra robotta geçireceğim. Böyle daha kolay oluyor. Ve bir de domatesin kabuklarını da kullanmış oluyorum. Siz kabuksuz yapmak istiyorsanız da şöyle bir çizik atıp kabuğuna kaynar suda 20 dakika kadar bekletirseniz de kabuğu çok kolay soyulur. Doğrayarak da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu domatesi de şöyle ortadan keserek rendeden geçirerek de öyle de kabuğu dışarıda kalıyor. Öyle de kullanabilirsiniz. Böyle yapmam hem sağlıklı hem ekonomik. Robotta çok çabuk oluyor. 5 dakikada bir sürü domatesimi yapmış oluyorum. Bu kadar kolay ve çabuk. Aynı işlemi devam edeceğim. Fasulyemi tencereme aldım. Domatesimi ilave ediyorum. Şimdi altını yakıyorum. Dibine su koymaya gerek yok. Domatesin suyu onun kendisini kavurmaya yetecek. Şimdi hafif kaynayıncaya kadar birazcık böyle fasulyelerimin sararmasını bekliyorum. Fasulye kaynamaya başladı.
Şimdi bu 3 kilo fasulyeye 3 çay kaşığı tuz atıyorum. Yemeklik tuz. Ve karıştırıyorum. Çünkü alttaki fasulyeler bayağı sararmaya başladı. Ateşimin altını hafif kısıyorum. En azından yarıma getiriyorum. Bir 10-15 dakika kadar hafif kavrulacaklar. Çok pişirmeyeceğim. Çünkü daha sonra da kaynatma işlemine geçeceğim için, kaynatırken de pişeceği için çok aşırı pişirmek istemiyorum. Altını açtım. 15 dakika kadar ben bunu kaynatacağım. Bayağı domateslerim sulandılar. Çok güzel oldular. Dibinin tutma ihtimali yok artık. Ara ara karıştırarak fasulyelerimin eşit oranda hepsinin sararmasını ve yumuşamasını bekleyeceğim. Tekrar kapatıyorum. Fasulyem bayağı kavrulmaya başladı. Ara ara karıştırıyorum. Yumuşamasını istiyorum. Birazcık daha suyunu çeksin. Gerçekten de çok güzel oluyor. Bir de şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Bunun yemeği hakkında da birazcık paylaşımda bulunmak istiyorum. Yemeğini yaparken de yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ocağa alacağız. Üzerine bir tane soğan doğrayacağız ve soğanı hafif yumuşayana kadar kavuracağız. Ondan sonra da içine biraz su ekleyeceğiz. Salçalı su olmuş olacak. O kaynadıktan sonra da fasulyemizi ilave edebiliriz. Ya bu su bir çay bardağı kadar su bana göre yeterlidir. Ama suyunu da siz kendiniz ayarlarsınız. Küçük bebekleriniz varsa, fasulyeyi de sevmiyorsa, patatesi filan seviyorlarsa da hazırladığımız kaynayan salçalı suyumuza bir tane patatesi küçük küpler halinde doğrayıp 5-10 dakika kadar hafif yumuşattıktan sonra da bu fasulyeyi ilave edersek patatesli taze fasulye yemeği olur. Ben küçük çocuklarımı hep öyle büyüttüm. Fasulyeyi sevmezlerdi. Fasulyenin de vitaminini almış olarak büyüyorlar. 5 dakika daha kaynamasını istiyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Arkadaşlar, fasulyem yaklaşık 15 dakikadır kaynıyor. Şu anda bakıyorum. Gerçekten de bayağı yumuşadılar. Şimdi bunların ocağını kapatacağım ve kaynar kaynar kavanozlarıma dolduracağım. Çok güzel oldular. Kapaklarımı da hiç kullanılmamış kapak kullandım ve bunları da kaynatıyorum. Fasulyelerimizi kaynar kaynar kavanozlarımızı dolduruyorum. Gerçekten çok güzel oldular. Domatesi de tam ayarlı geldi. Sularını da içerisine koyacağım. Bütün vitaminler suyunda. Hiç su koymadan da domatesin suyu bunları pişirmeye yetiyor.
Bir kısmını da buzluğa koyacağım. Soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyarak buzlukta da taze fasulye olarak saklayacağım. Bunu ben tencerede pişireceğim. Düdüklüde pişirmek istiyorsanız ses verdikten sonra 10 dakika yeterli oluyor. Tencerede daha çok kavanoz sığıyor. Şimdi bunları hafif kaşıkla bastırarak hem havasını almış gibi suyun hafif üzerine çıkmasını istiyorum. Böyle olunca da havası alınmış gibi oluyor. Zaten fasulye pişik olunca çok da kolay yerleşiyor. Birazcık daha fasulye ilave ederim. Bu sayede iyi yerleştirirsek daha fazla yemek oluyor. Ağzını silerek kaynatmış ve silmiş olduğum kapağımı da yerleştirerek kapatıyorum. Şimdi aynı şekilde bu kavanozuma da ilave ediyorum. Şöyle üzerlerine çıkıncaya kadar su gelmesini istiyorum. Bu su fasulyenin kendi suyu. Ben su falan koymadım. Aynı şekil çok ezmeden sıkıştırıyorum. Üzerine su geldiği için kesinlikle bozulmaz. Kesinlikle hiçbir tane konserve kavanozum benim bozulmamıştır. Hatta senelerce de durabiliyor. İki geri bir ileri tekniğiyle kavanozumu da sıkıştırıyorum. Eğer bastırmazsak çok az fasulye alır. Yani iki kişilik bile yemek çıkmaz. Bunu bastırmamız gerekiyor daha fazla alması için. Böyle basılınca da aynı zamanda havası da çıkmış oluyor. Şimdi bunları tencereme ters çevirerek yerleştireceğim. Fasulyelerim sıcak olduğu için ben bunlara sıcak su ilave edeceğim. Çünkü soğuk su ilave edersem kavanozlarım patlayabilir. Şimdi kettle'da kaynattığım suyu bunun üzerine dökerek kaynamaya bırakacağım. Kalan fasulyemi de soğuduktan sonra buzdolabı poşetine koyarak buzluğa kaldıracağım. Onu da öyle saklayacağım. Gerçekten de her iki yöntemde çok güzel oluyor. Sanki bahçeden toplayıp pişirmiş kadar lezzetli oluyor. Her iki yöntemi de kullanıyorum. Eğer buzluğumuzda yer yoksa böyle yapabiliriz. Yer varsa da böyle yapabiliriz. Bunun soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra kaldıracağım. Kavanozlarımın içerisine kettle'da ısıtmış olduğum sıcak suyu ilave ediyorum.
Bu kadar su yeterli. Şimdi bunu en az 20 dakika kaynatacağım. Kapakları iyi otursun diye. Ve bu kavanozlar en az 2 sene hiç bozulmadan kalacaklarını size garanti veriyorum. Bu şekilde yaptığımız takdirde. Kavanozlarım kaynamaya başladı. Bu şekilde en az bir 20 dakika kaynatmak istiyorum. Bu şekilde yaptığım zaman konservem asla bozulmaz. İstediğim zaman da tüketebilirim. Arkadaşlar, yaklaşık 20 dakikadır kaynayan tenceremi tekrar görmenizi isterim. Artık bu yeterince kaynadı. Kapakları iyi oturmuştur. Şimdi bunun altını kapatacağım. Elime alabileceğim soğukluğa gelinceye kadar burada bekleteceğim. Arkadaşlar, soğuyan fasulyemizi de kilitli poşetlere koyacağım. Çok nefis oldular. Çok fazla da pişirmedim. Çünkü daha sonra tekrar pişeceği için erimesin diye. Soğuyunca da suyunu falan da çekmiş. Bu da aynı konserve gibi gerçekten de dolaptan çıktığı zaman sanki taze pişirmiş kadar lezzetli oluyor. Doldurdum. Şimdi ağzını kapatacağım. Şöyle yaparak şuradan havasının iyi gitmesini sağlıyorum. Gerçekten şahane bir konservemiz oldu. Böyle fasulyeler az olursa içine patates de yaparsak öyle de doyurucu bir yemek olur. İşlemimiz bu kadar. Hafif incelterek de yer kaplamayacak derecede de koyabiliriz. Ilık halde olan kavanozlarımı tenceremden çıkarttım. Yine ters kapatıyorum. İyi soğuyuncaya kadar da burada muhafaza edeceğim. Soğuyuncaya kadar bekleteceğim. Soğuduktan sonra uzun süre saklamaya devam edeceğim. Arkadaşlar, bugün iki çeşit konserve hazırladık. Birisi kavanozda uzun süre en az 2 sene kalabilen, hiç bozulmayan kavanozumuzdaki konservemiz. Bir de buzluğumuzda saklayabileceğimiz konservemiz. Bana desteklerinizi esirgemezseniz, videolarımı paylaşır, yorum yazar, like atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.